Ey avanak insanlar! Bir lokma ekmek için sokaklarda bağırıp çağırırsınız. Kime çağırdığınız belli değil. Sokaklarda neye birikirsiniz? Camilerde birikseniz ha, deseniz ha Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe ya Rabbi, tövbe ya Rabbi, tövbe estağfirullah. Bir ceza bir kimseye geldiği vakitte bir kabahatından dolayıdır. Durduğu yerde kimsenin başına bir ceza gelmez. Hükümet bir kimseyi alır götürürse bir kabahatından dolayı alıp götürür. Sıradan adam toplayıp da mahkemeye getirmez. İnsanlar düşünemiyorlar ki bizim bir noksanımız var ki bize bu sıkıntı geliyor. E bak, yerleri gökleri yaratana bak. Düşün, güneşi doğduran kim? Ne azametle doğuyor güneş, ne güzellikle doğuyor güneş. Sonra akşam üzeri sönen bir kandil gibi gurub ediyor, iniyor. Sabahleyin güneşimiz kıyam durarak kendisine güneş sıfatını giydiren Rabbisine öyle bir heybetle ufuktan kalkıyor.
Ne için? Güneş, güneş diyoruz. Buna bir güzel libas, yeni bir libas, nur, yeni nur giydiriliyor. Düşünüyor musun? Buyur ey Şah-ı Merdan. Her sabah güneşe yeni bir nur libası giydiriyor. Onu yaratan akşam olduğu vakitinde o libas ki sabahtan akşama kadar gökyüzündedir. Günün sonunda da o şerefli libas üzerinden o nur libas alınıyor. Ufukta, ufukta batıyor. Kayboluyor. Güneş kayboluyor. E sorsana, nereye gitti güneş? Sabah azametle doğan güneş, nurları içerisinde doğan güneş, gün sonunda sönen mum gibi batıyor, kayboluyor. Ey insan, de ki, ey güneş, seni doğduran, sana nur libası, nur elbisesi giydirene sen secde edip kalkarsın. Biz de secde edelim. De aklına gelir mi ey insanlar? Kim doğduruyor o güneşi? Kim veriyor o nuru? Anlatsana. Buyur ey Şah-ı Merdan.
Yoluna canlar feda olsun. Yaranın senin nurunla nurlansın. Nur almaya geldin dünyaya. Sor bakalım kimdir bu güneşi doğduran? Güneşin hüviyeti nedir? Kimliğini sor. Her şeyin kimliği var. Haşa minel huzur. Eşeğin de hüviyeti var. Ben eşeğim der. Güneşin hüviyeti var. Yani kimliği var. Ben Rabbimin bana verdiği zulmeti dağıtmak için bana verdiği, giydirdiği nur var bende. Nereden alırsın nuru? Sor be insan. Güneş nereden alıyor o? Kendisinin hüviyetini bu ey Şah-ı Merdan. Düşün. Güneş nurunu nereden aldığını bilir. Sen bilmezsin, insansın. Nereden ben geldim? Kimin için geldim? Ne için geldim? Sormuyorsun. Ya binek atı olursun, ya haşa minel huzur, yük çeken eşek olursun. İki sınıftır insan. Biri şerefli olan insan, onlara gökyüzünden bir hüviyet giydirilir, bir nur giydirilir insana. O nuru güneş yeryüzüne veriyor.
Kendi keyfinden mi? Buyur ey Şah-ı Merdan. İlminize alem hayran. Düşün. Düşün ki düşündüğün vakitinde alacağın bir rütbe vardır. Güneş bir nur getirir doğarken. O nuru verir dünyaya ve sonra gurub eder. Geldiği, nereden geldiyse o merkeze döner. Bir gün güneş doğarken o nuru nereden getiriyor? Nereden getiriyor güneş nurunu? Sorsana. Güneşin de nuru var. Getirdiği nur var. Kimden aldığını güneş biliyor. E sen insansın. Sende bir nur var. Bu nurun nereden geldiğini sormazsan ayıplar olsun sana, yazıklar olsun. Yediğin haram, içtiğin haram olur.